Ey Şanlıurfa! Alem siye heyran. Ben siye kurban. Urfalıyam ezelden.
Zeynel Abidin kardeşimizle beraber.
Gönlüm geçmez sizlerden. Gönlümün gözü çıksın. İyi ki sizi sevdim ezelden.
Ne kırmızı gül, ne kara gül. Sadece beyaz gül.
Seni gönülden selamlıyorum. Ey Şanlıurfa! Ey Halilur Rahman'ın şehri Şanlıurfa! Ey sabrın peygamberi Hazreti Eyyub Aleyhisselatu Vesselam'ın şehri Şanlıurfa! Seni hasretle kucaklıyorum.
Türkiye yüzyılının mimarı, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle 9 Mart Cumartesi günü saat 13'te Abide Kavşağı'nda gerçekleşecek olan mitinge tüm halkımız davetlidir.